Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baklavalık hamurdan öyle güzel bir börek tarifi hazırlayacağız ki kat kat dışı pul pul dökülen, kesinlikle lezzetine ve yapılışının kolaylığına hayran kalacağınız bir börek tarifi olacak. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Buyurun hep birlikte bu güzel tarifimizin yapılışına geçelim. Kabımızın içine un hariç bütün malzemelerimi alıyorum. Bir yemek kaşığı elma sirkesi ilave ediyorum. Üzüm sirkesi de olur. 2 tane yumurta ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İsteğinize bağlı zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir çay bardağı tatlı yoğurt ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi kabımın içine almış olduğum malzemelerimi bir karıştıracağım unumu almadan önce. Tamam, yeterli. 3 su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurun. Çünkü neden derseniz unumuzun kalitesinden kalitesine veya yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğüne un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor. Ben unumun hepsini kullanacağım çünkü hepsini alacak. Şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar hamurumu yoğuracağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Yumuşak ve pürüzsüz bir hamur elde ettim. Hemen bunu da belirteyim. Unum az geldi. Yarım su bardağı daha un kullandım. Yani toplamda 3,5 su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi hamurumu hiç dinlendirmeden 20 eşit beze haline getireceğim. Hemen böyle masamın üzerine birazcık nişasta alıyorum ve hamurumu üzerine alıyorum. Bu büyüklükte bezeler oluşturacağım. Hemen yan taraftaki kabımın içine alıyorum.
Şimdi yine hiç dinlendirmeden bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde hepsini açacağım. Hemen karşıya alıyorum. Arasını çok olmayacak şekilde az miktarda nişasta alıyorum. Yine servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve ikinci açmış olduğum hamurumu da üzerine alıyorum. Yine az miktarda nişasta ilave ediyorum. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi bitireceğim. Onarlı iki yufka haline getireceğim bezelerimi, bilginize. Hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Hemen böyle bir tanesini kabımın içine alıyorum ve ağzını kapatıyorum kurumaması için. Gördüğünüz gibi şimdi hamurumuzu yine hiç bekletmeden tepsimizin genişliğinde açıp büyüteceğiz. Yani hiçbir aşamasında bekleme yapmadan bir börek tarifi oldu. Gerçekten de çok kolay. Bunu da belirtmiş olayım. Yani çok pratik ve çok kolay bir börek tarifi. Merdane ile de açabilirsiniz. Ben merdane ile açmayı sevmediğim için oklavayla açıyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım.
Tamam, yeterli, yeterince büyüttüm. Hemen böyle tepsimi üzerine alıyorum ve kenarını çıkartacağım hamurumun. Hemen böyle kenarına almadan bu şekilde keseceğim. Ve tepsimin içine ilave ediyorum. Ve kenardan çıkan parçaları da üzerine alıyorum. Bu arada tepsimizin altını yağlamıyoruz. Üzerini yağlayacağız böreğimizin. Burada 300 gram kadar beyaz peynirim var. Hemen böyle eşit olacak şekilde ilave edip dağıtacağım sonra. İsteğe bağlı biraz da kaşar ilave edebilirsiniz. Benim ailem sevmediği için ben kaşar ilave etmedim. Yani ben 300 gram peynir kullandım. Siz 150 gramını kaşar, 150 gramını peynir kullanabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Tamam, peynirimi yeterince dağıttım. Şimdi hemen böyle yan tarafa alıp ikinci hamurumu açmaya başlayacağım. Şimdi bu hamurumuzu tepsimizin genişliğinde açacağız. Fazla büyütmeyelim çünkü kenarından parça çıkartmak zorunda kalmayalım.
Böyle kenarlarına bastırarak açalım ki kenarları kalın olmasın. Hemen tepsimi getirip ölçmek istiyorum. Evet, tamam, tepsimizin genişliğinde hamurumuz. Şimdi üzerine ilave ediyorum. Hemen böyle bu kenar kısmına şu şekilde bastırıp yapıştırıyorum ki açılmaması için. Tamam. Hemen böyle bir küçük kase ortasına katıyorum ve dilimler haline getiriyorum böreğimi. İstediğiniz büyüklükte dilimler haline getirebilirsiniz böreğinizi. Ben bu büyüklükte yapmayı tercih ettim. Şimdi yağımızı ilave edelim. Burada 125 gram eritmiş olduğum margarinim var. Sizler dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve karıştıracağım. Sonra böreğimin üzerine ilave edeceğim. Böyle eşit bir şekilde ilave edelim. Kuru bir tarafı kalmasın.
Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı 180 dereceye ayarlayacağım. Önceden 10 dakika ısındıktan sonra katıp böreğimi pişireceğim. Böreğimizi 190 derecede veya 200 derecede pişirmiyoruz arkadaşlar. Çünkü neden derseniz, eğer 200 derecede veya 190 derecede pişirirsek birden kızarır ve içi de çiğ kalır. Bu nedenle de böreğimizi düşük ayarda 180 derecede pişireceğiz, bilginize. Evet, böreğim pişti. Benim fırınımda 1 saatte pişti. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen böyle bir dilim çıkartıp sizlerle iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Yani bakar mısınız, çıtır çıtır bir börek tarifi oldu. Böyle yakından göstereyim, bakar mısınız? Kat kat bir börek tarifi oldu ve o kadar pratik ve yapılışı da o kadar kolay bir börek tarifi ki kesinlikle Ramazan boyu yapmak isteyeceğiniz çok kolay ve pratik bir börek tarifi oldu. Yani bugüne kadar börek yapmamış kişiler bile bu böreği rahatlıkla yapabilir, kesinlikle emin olabilirsiniz. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ve tarifimi sonlandırmadan önce de sizlerden de küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Böylelikle de bana destek vermiş olursunuz. Yine tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz ve yine beni de çok mutlu edersiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.